Merhaba değerli izleyicilerimiz, Show Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ahsen Aslan, sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin nabzını tuttuğumuz Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün Şanlıurfa Siverek'teyiz ve yanımızda firma sahibimiz Haşim Bey var. Bizler de firmalarına konuk olduk. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım.
Ben Haşim Karaer, Şanlıurfa Siverekliyim. Haşim Auto'nun sahibiyim.
Peki burada ne tür faaliyetlerde bulunuyoruz? Müşterilerimize neler sunuyoruz Haşim Bey?
Burada biz amacımız sadece ticaret için değil, biz burada tüm Türkiye'ye hizmet sağlamak için biz buradayız.
Evet.
Ayrıca sadece Şanlıurfa Siverek gibi tek çalışmıyoruz. Ankara, İstanbul, Büyükşehir gibi hemen hemen Türkiye'nin her yerine hizmet sağlıyoruz.
Harika. Peki ne tür bir hizmet sağlıyoruz burada? Araç al sat değil mi?
Bizimki sadece araç al sattır. Dediğim gibi hemen hemen Türkiye'nin her yerine hem araç alıyoruz hem de satıyoruz.
Çok güzel. Peki gönderim sağlıyor musunuz Türkiye'nin?
Aynen hemen hemen her tarafına da gönderim sağlıyoruz yani.
Çok güzel. Baktığımızda bu sektörde en önemli hususlardan bir tanesi güven.
Evet, aynen.
Çünkü insanlar, örnek veriyorum, Ankara'dan, İstanbul'dan teslim almak istiyor.
Aynen. Aynen. Aynen.
Bu güveni burada nasıl sağlıyor?
Ankara'dan, İstanbul'dan gibi büyük şehirlerden şu ana kadar kaç araç sattığımızı görmüşler. Yani bizim güvenimizi görmüşler artık. Ondan dolayı bize güvenip oradan yola çıkıp gelmişler.
Yani referanslarımız değil mi? O kulaktan kulağa giden reklam diyebiliriz o zaman.
Aynen, aynen, aynen. Aynen, aynen.
Çok güzel. Peki sizler firmanızda en çok nelere dikkat edersiniz?
Bizim müşteri memnuniyeti her zaman kalite,
Güvenlik, değil mi?
aynen güvenlik, bizim araçların konforu, araçlarımızın tüm bakımları zamanında yapılması, tüm sıvı bakımları olsun, diğer araçların tüm bakımları olsun.
Evet.
Güven de çok önemlidir.
Evet.
Onlar da çünkü uzaktan gelip, yani bize güvenip, o sözümüze güvenip buraya gelip araçların birebir dediğimizin aynısı çıkmaktır.
Peki hangi günlerde faaliyet gösteriyoruz? Saat kaç kaç aralığı izleyenlerimiz sizlere ulaşabiliyor?
Bizimki 7/24 açığız.
Yani istediği saatte bizi rahatsız edebilir. Biz buraya da sadece ticaret değil de yani tüm müşterilerimizi çay, kahve, yemek yemeye de biz her zaman bekliyoruz.
Çok güzel. Peki baktığımızda oldukça fazla rakipleriniz mevcut ki şu an olduğumuz konumdan da görüyoruz.
Aynen, aynen. Evet.
Peki bu aynı sektördeki diğer firmalardan, diğer rakiplerden sizleri ayıran özellikler nelerdir?
Küçüklüğümden beri araçların meraklım vardı.
Evet.
En ince noktasına kadar bilgi sahibiyim. Burada sadece ticaret yapmıyoruz. Hemen hemen tüm herkese araç sahibi yapmak istiyoruz.
Harika. Yani baktığımızda sadece siz kazanmak amaçlı değil de kazan kazan sistemi yapıyorsunuz yani.
Aynen. Aynen, aynen. Yani
Harika. Peki bu sektörün artıları ve eksileri nelerdir sizce?
bizim artılarımız da herkesi araç sahibi yapıyoruz.
Evet.
Tüm şehirlerde de bizim bir dostumuz, bizim bir arkadaşımız olsun ticaret için. Tabii bizim eksiklerimiz de var. Tüm müşterileri
Memnun etmek zor.
memnun etmek aynen yani zor bir şeydir. Biz bu eksikleri de artıya çevirmek elimizden geldiği kadar uğraşacağız ve başaracağız.
Harika. Bizler de sizleri tekrar tebrik ediyoruz. Peki gelecekteki hedefleriniz nelerdir Haşim Bey?
Gelecekteki hedeflerimiz ilerideki zamanlarda büyük bir iş yeri sahibi olmak, bir plaza gibi öyle bir şey de istiyor. Mesela Haşim Auto Plaza gibi, yani tüm Türkiye'ye hizmet sağlamak için elimden geldiği kadar başarmak istiyorum.
Çok güzel. Peki bünyemizde kaç tane aracımız mevcut totalde şu an?
15 ile 25 aracımız mevcuttur. Tabii onlar değişiyor. 2 tane satılıyor, 3 tane alıyoruz. Hep o şekilde değişiyor.
İlerliyor.
Aynen aynen.
Yani sürekli bir gel git mevcut yani, değil mi?
Aynen aynen, sürekli gel git. Piyasa şu an ne kadar durgun olsa da bizim ticaretimiz oluyor.
Harika. Tekrar tebrik ediyorum hakikaten.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Peki özetle baktığımızda müşteriler ve izleyenlerimiz sizleri neden tercih etmeli?
Bizi neden tercih ediyor? Dışarıdan gelen arkadaşlar bizim araçların söylediğimizden dışında herhangi bir şey şu ana kadar çıkmamış. Ne demişsek sürekli hep dediğimizden fazla bir şey çıkmamış. Müşterilerimiz ekspertize katıyor arabalarını, tamircilerine gösteriyor. Onların dışında herhangi hiçbir şey çıkmamış. Çıkmış olanlar da arkadaşlarımızın veya müşterilerimizin tüm yol masrafı olsun, ekspertiz masrafı olsun, hepsini bizim firma tarafından karşılıyoruz.
Bir de sizlerden sosyal medya hesaplarınızı alalım ki izleyenlerimiz sizlere ulaşabilsin.
Instagram hesabımız Haşim Auto 82.
Evet.
Facebook hesabımda Siverekli Haşim yazsanız çıkar.
Harika. Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ederiz.
Ne demek? Ben de teşekkür ederim.